Herkese merhaba arkadaşlar. Bir canlı videoda yine karşınızdayım. Şimdi bu maç 2.5 gol üstü. Dakika 79. Bir birlik maçlarda her zaman bu topa girilir. Dakika 80'de 60, 15, 61'de atılmış. Şimdi 80'den sonra net bir gol gelecek. Burada deplasman sistemi var. Deplasman alırı var. 2.56. Yani 3. golü 3.20'den Dep atacaktır. 2.5 gol üstü. Bakın yani maç sonuçları birbirine çok yakın. 60-80 oran, neredeyse 80-90 bir oranlık bir tekabül ediyor. Yani burada birbirine eşitlemişler arkadaşlar. Net gözüken. 1.79'luk 1.80'lik güzel bir oranı var. Yani bu dakika 80'de. Yani bu orandan dersin ki 2.5 alt girersin. Adamlar bunu çöp eder. 2.5 üst yapar. Bakacağız zaten canlı dakika bahiste zaten genelde bakın görüyorsunuz 200 kişi 1.79'dan falan, yani 2.5 gol üstü oynamış. O kadar insanlar mal mı? Değil. Bir istatistik var. Gösterilmeyen istatistik tabi. Nesine'nin bir çakallığı, hem Nesine'nin her zamanki şeyliği. Bakın şimdi istatistikleri göstereceğim. Buyurun görüyorsunuz istatistiği. Deplasmanı 8 burada kaleyi bulan şutu var. Ev sahibinin bir şutu. Goller gözükmüyor. 66 tehlikeli hata var. Yani 66 hata var. 33 tane tehlikeli hata var yarı yarıya. Bakın şu an deplasman oynuyor. Baskıyı kuran topla oynayan ev sahibi ama deplasman. Yani burada net bir gol var. Bu topa ya maç sonucu gireceksin veya da direkt sadece bir gol alıp çıkacaksın. Yani 2.5 gol üstü, toplamda 2.5 üst olacak bir karşılaşma. Tabii bu gol dediğim üzere geç gelecek bir gol. Dakika 80'den sonra bu gol gelecek. 2-1'lik bir karşılaşma. Toplamda 3 gol olacak bir karşılaşma arkadaşlar. Burada bir gol var. Bugünün maçları da var aslında. Güzel karşılaşmalar var. Bakmak gerekir. Yani normalde aslında maçlar yok. Çin Vietnam maçı var. Bu da hazırlık. Hazırlık karşılaşmaları var. Güzel takipler gelecek. Kanalı takipte kalın arkadaşlar. 2.5 gol üstü vesaire KG varlar. Güncel oranlar, her şey gelecek arkadaşlar. Onun için kanalı takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyen değerli dostlarım varsa kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada 2.5 gol üstü söylemiş. 1.39 oranı varmış. 1.39 normalde bu oran üstü gösterecek bir oran normalde. Herhangi bir X vesaire bir sitede bu oran 1.59. 1.59 1.60 oranlar genelde yedirilir. Yani yedirilir. Gelir. Gol olur. Dakika şu an 83 zaten. 80'den sonra 80'e 90 aralığında bir gol geleceğini söyledik. İstatistik zaten ortada. Burada istatistik vermiyor. Netine'nin bir şeyliği. Şimdi burada bir gol var. Bakın böyle maçlarda iyi aslında. Gol olmayan maçlarda genelde bir gol alıp çıkmak mantıklı. 2.5 gol üstler bazen bozulmayabiliyor. 1'den 0, 2'den 0. Yani ilk yarı zaten ev sahibi almış görüyorsunuz. Burada ilk yarı ev sahibi almış. İkinci yarı 1-1 olmuş. 61'de deplasman atmış. Erken 15'te atıyor ve 61'de deplasman atıyor. Yani bu orandan bence deplasman dediğim üzere yenecektir ama değerlendirilebilir. Maç sonuçlu oynamak kesinlikle sıkıntılı. Direkt bunu almak daha mantıklı. Bir gole araba diyelim. Bakın şu anda 2.05'e kadar çıktı. Gayet güzel bir oranı var. Evin oranına bakın 5.12. Deplasman oranına bakın hala 3.89'da. Burayı uçurum yaptılar. Şu an oynayan dep. Aslında topla oynayan ev sahibi ama oynayan dep. Neyse. Şu an bekleyelim bakalım. Dakika şu an 84, gol olduktan sonra tekrardan bağlanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz farkımız. Ne dedik? Deplasman dakika 87. Buyurun. Buyurun, hatta burada kaydını alalım. Buraya gol çok geç geliyor herhalde büyük ihtimal. Evet bakın gol çok geç geldi. Hatta şeyini aldık. Ne dedik? 80'e 90 arası. Ne dedik? Deplasman ev sahibi ne yaptılar? 5 küsürlerdeydi. Ya videoyu geri sararsanız anlarsınız olayı. Tertemiz won. Kaç orandan? 2.05'ten. Harika oran arkadaşlar. 1.66'dan almıştık. 2.05'ten tekrardan görüyorsunuz won. Maça bakın. Yani bu kadar temiz. Para kazanmak bu kadar basit.
Görüyorsunuz ki bütün millet bakın güzelce golü verdi. Boşuna adamlar mal değil. Yani onunla da hiç alakası yok ama oranlarla bu iş, her şeyin çözümü oranlar ve istatistik. Burada istatistik yok. Buyurun buradaki istatistiğe bakın. Adamlar deli gibi oynuyor. Dakika 87. Dep attı. 9. şutu kaleyi buldu. Golü buldu. Bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar. VIP grup kuruldu. Yani gelmek isteyenler gelsin. Arkadaşlar görüyorsunuz kazancımızı kazandığımız. Yani canlarda çok iyiyiz. Canlı bahislerde olsun. Maç önü analizlerde de yardımcı oluruz. Daha çok paylaşım yaparız. Gelmek isteyenler skor hanesi VIP skor hanesi 41 yazarak bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Zaten videonun altında da linkler var. Videonun altındaki linklere bakın. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Resmi Instagram kanalında da isterseniz ya da diğer kanala mesaj atın arkadaşlar. Telegram VIP grubuna girmek isteyenler, gelmek isteyen değerli dostlarım gelsin. Aylık makul ücret şeklinde gelebilirler. Bir de Excel'imiz var. Güzel bir Excel. Analiz Excel arkadaşlar. O Excel'i de almak isteyenler bana Instagram kanalımdan ulaşsın. Tabii benim için çok değerli. Ben kendim kurduğum için 49.000 civarı bir maç var. 49.000 bakın. Her senenin yani sene falan tarihi hiçbir şey yok. Bunu sormayın eğer sorarsanız. Sadece oranları görüyorsunuz. Kapanış oranlarını gayet güzel. Sizler de kendi taktiğinizde bulabilirsiniz. Ben o şekilde bir taktik geliştirdim. Hani tabii taktik değil de yani bilesi biraz taktik tabii ki sizler de kendiniz de kurabilirsiniz. Kendiniz de oranlara girebilirsiniz. İster KGB olarak yapabilirsiniz. İster ilk yarı oranlara girerek bir analiz geliştirebilirsiniz. Hani geliştirmek size kalmış. Kaydedip bakarsınız. Ama dediğim üzere bugüne gelenler Excel'in sahibi olur. Yani indirimli şekilde vereceğim. Söylediğim şekilde indirimli şekilde vereceğim. 1000 ile 2000 TL arasında bir ücret arkadaşlar. Bu Excel'i hiçbir yerde bulamazsınız. Telefonda, PC'de yani bilgisayarda çalışıyor. Gayet de başarılı bir Excel. En son toplulukta gördüğünüz maçları hep bir sürü yani orada şeyden Excel'den analiz yaparak çıkardık. Görüyorsunuz. Her şey ortada tertemiz. Gelmek isteyenler dediğim üzere Instagram'dan bana ulaşsın. Oradan almak isteyenler Excel'in de sahibi olabilirler. VIP grubuna da girebilirler değerli dostlar diyelim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı değerli dostlarım kanalıma bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.